Tr724 YouTube kanalında Tarık Toros'un Erdoğan'ın oyununu bozun, sonra kendi oyununuzu kurarsınız başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Altı muhalefet partisinin bu düzen böyle gitmez buluşması önemlidir. Lakin altı benzemez değillerdir. Devletin kırmızı çizgileri ortak paydasında tamamı düzen partisidir. Hangi konuda farklı düşünüyorlar? Cevabı bir çırpıda veremezsiniz. Altı liderden üçü devletin has dairesinde çalışmıştır. Akşener, Babacan ve Davutoğlu. Milli Güvenlik Kurulu toplantılarına katılmış, hassasiyetleri bilen isimlerdir. Kesinlikle altı benzemez değillerdir. Akşener'i ne zaman görsem aklıma şu olay gelir. Geçen Eylül ayında Çatalca'da esnaf ziyareti yaparken yanına ihraç bir polis memuru sokuldu. KHK meselesini ne zaman dile getireceksiniz diye sordu. Akşener cevap vermedi. Polis memuru devam etti. 1999 yılında Bank Asya hesabından dolayı ihraç olmuş bir polis memuruyum. Hakkari'de, Van'da görev yaptım. Özel evrakıma kendi kalemimle imza atardım. Devletin mürekkebi gitmesin diye. 14 ay hapis yattım. Suçum Bank Asya hesabı. Benim ne suçum var? Hırsız değilim, rüşvet almadım. KHK zulmünü dile getirmeyen parti ne seçimi kazanabilir ne de ülkeyi düze çıkarabilir. Devletim bana tuzak kurmadı. Devleti ele geçiren klikler bana tuzak kurdu. Elbet o hukuk bir gün geri dönecek. Görüntü gözümün önünden gitmiyor. Akşener dinledi sonuna kadar. Elini ihraç polisin omzuna koydu. Tamam dedi ve yürüdü. İyi Parti'yi anlatan kare budur ve Akşener henüz bunu değiştirecek bir hamle yapmadı. Dönelim altılı muhalefet masasına. Deniyor ki Kılıçdaroğlu orada yalnız kaldı, tek sol parti olarak. Gel de Cem Karaca'yı anma şimdi. İki gözüm bu işin yok sağ solu. Yahu dünyada artık sağ sol parti ayrımı diye bir şey kalmadı. Bakın hangi ülkede hangi parti iktidara gelirse gelsin müesses nizam ona zararsız bir oyun planı açar, oynuyor görünsün diye. Birkaç ihale verir, dağıtsın diye. Kılıçdaroğlu tek sol lidermiş. Tabelada öyle sadece. Yeni kapıya koşa koşa giderek tek adam rejimini ta en başta teyit eden, Kürt liderlerin dokunulmazlığını kaldırıp cezaevine yollayan, rejimin tüm terör tanımlarına evet diyen, savaş tezkerelerine itiraz etmeyen bir parti ne kadar solsa CHP de o kadar soldur yani. Sosyal adaletten bahsedeceksin, sonra yargıda beraat eden KHK'lıları göreve iade edeceğiz diyeceksin ve yüzün kızarmadan yargı bağımsız değil konuşacaksın. Yine de her şeye rağmen altı partinin yuvarlak masa toplantısı bir ilktir. Erdoğan'ın oyununu bozun, sonra kendi oyununuzu kurarsınız. Ama o zamana kadar armudun sapı, üzümün çöpü demeyin.
HDP konusuysa ayrı bir bahistir. İki cümleyle özeti şudur, altını dilediğiniz gibi doldurabilirsiniz. Kürtler olmadan Erdoğan'a karşı kazanamazsınız. Kürtler seçimi boykot ederse Erdoğan'ın istediği olur ve seçimi alır, diyor Tarık Toros TR724'teki köşesinde.